Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şiir asla söylemedi. Yani şiir yazmadı. Şair kimliği yoktur. Ama şiir severdi. Eski şairlerden şiir nakli yapardı. Filan şair şöyle derdi diye. Şairlerden Müslüman olanlara, özellikle yani sahabi olan şairlere özel bir alakası var. Adeta onu sağ tarafına oturturdu. Hassan bin Sabit radıyallahu anh şair bir sahabiydi. Bakıyoruz ki cihat meydanlarından çok, sosyal bir olaydan çok şiir kimliğiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başında bulunmuş oldu senelerce. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şair değildi, şiir söylemedi ama bu onun vahye muhatap olan peygamber olmasından kaynaklanan bir durumdu. Şiir haram olduğu için, ona yakışmadığı için değil. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.